Herkese merhaba. Hepinizin bildiği gibi artık ben Gizem. Bir Suç Meselesi'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Böyle bölümleri çok uzun bulan arkadaşlarımız var. O yüzden çok fazla uzatmadan hemen yeni bölümümüze başlamak istiyorum. Bugünkü ilk yolculuğumuz Las Vegas'a olacak. Sizlerin de bildiğiniz gibi Las Vegas oldukça renkli ve hareketli bir şehir aslında. Özellikle eğlence mekanlarıyla tanınıyor, biliniyor. Genel olarak böyle telaşlı bir şehir olduğundan bahsedebiliriz. Ve yine bir Eylül sabahında oldukça e, telaşlı bir an yaşanıyor. Ancak bu an hastanede yaşanıyor ve bunun şehrin eğlencesiyle herhangi bir ilgisi yok. O gün hastaneye bir B M W tarafından kafasından vurulmuş bir kadın getiriliyor. Elbette hemen doktorlar bu kadınla ilgilenmeye başlıyorlar. Bütün ilgilerini ona yöneltiyorlar. E, ancak güvenlik görevlisinin dikkatini çekiyor bir durum. E, çünkü bu kadını bir adam ve bir kadın getiriyorlar hastaneye ve hastaneye getirdikten sonra ortadan kayboluyorlar. Ve bu kadının kendi kendisini kafasından vurduğunu iddia ediyorlar. Ee, siz de benzer şekilde düşünürsünüz diye tahmin ediyorum. Bir kadını eğer tanımıyor bile olsanız kendi kafasını, yani kendi kendini vurduğunu, kafasından vurduğunu görüyorsunuz. Onu hastaneye getiriyorsunuz ve daha sonrasında ne olduğunu hiç merak etmeden çekip gidiyorsunuz. Hiç tanımıyor bile olsanız bunun olması pek de mümkün değil aslında. Ve bu durum güvenlik görevlisinin dediğim gibi dikkatini çekiyor. Zaten bir vurulma vakası olduğu için kendi kendisini vurmuş bile olsa zaten dokuz yüz on bir yetkililerine durumu bildirmek zorundalar. Ancak güvenlik görevlisinin dikkatini de çekiyor dediğim gibi hastaneye getiren kişilerin ortadan kaybolması. Ve hemen dokuz yüz on bir yetkililerini arıyor. Onlara bilgi veriyor bu kadınla alakalı. Şimdi hastamızı kısa bir süreliğine bir kenara bırakıyoruz ve yine o dönemde Las Vegas'ta yaşamakta olan Gabriel ve Easter çiftiyle tanışıyoruz. Bu arada Gabriel erkek, Easter kadın. Kimi zaman e, isimlerin cinsiyetleriyle alakalı bazı karışıklıklar olabiliyor. O yüzden belirteceğim artık bölümlerde bunu. Dediğim gibi bunlar bir çiftler, bir alışveriş merkezinde tanışmışlar e, birkaç sene önce. Ve devamında bir arkadaşlık ilişkisine başlamışlar. E, aradan belli bir süre geçtikten sonra da sevgili olmuşlar. Bu arada Easter o dönemde on sekiz yaşında ve ailesiyle bazı çatışmalar yaşıyor. Bu çatışmaların ana nedeni Easter'ın yaşam şeklini, yaşam tarzını ailesinin onaylamıyor oluşu. Bu nedenle biraz kopuk bir ilişkileri var aslında. Sonrasında Gabriel'le tanıştıktan sonra Easter'ın bu hal ve hareketlerini çok daha arttırdığını fark ediyor ailesi ve bu nedenle Gabriel'le olan ilişkisini pek de onaylamıyorlar. Yani aslında Gabriel'in Easter'ı kötü etkilediğini düşünüyorlar. Ancak Easter böyle biraz elde avuçta tutması zor bir çocuk, biraz asi bir kız çocuğu. Haliyle ailesinin ilişkisine karışmasına, hatta ilişkisiyle alakalı yorum yapmasına dahi izin vermiyor. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra da Gabriel ve Easter evlenmeye karar veriyorlar.
Ve devamında da evleniyorlar esasında. Zaten kimseye fikirlerini sormuyorlar dediğim gibi. Bunun üzerine Easter'ın ailesi iyice sinirleniyor ve Easter'la ilişkilerini tamamen bitiriyorlar. Bu noktada biraz yanlış bir karar verdiklerini söylemek pek de yanlış olmayacaktır. Çünkü e, bu tarz böyle yanlış bir şeyler yaptığını düşündüğümüz bir çocuğumuz varsa bence ona yaptığı yanlışı fark ettiği zaman en azından dönebilecek bir yer vermeliyiz. Çünkü eğer bunu vermezsek e, başına hiç istemediğimiz çok daha kötü şeyler gelebilir. Böyle çok fazla hikaye görüyoruz. Esasında o esnada Easter'ın Gabriel'le çok harika bir ilişkisi de yok. Ancak zannediyorum ki yaşının da verdiği deneyimsizlikle her şeyi kabul eder durumda. Gabriel, Gabriel biraz gergin ve sinirli bir insan esasında ve böyle sürekli iniş çıkışlar yaşayan bir ilişkileri var. Ve devamında da dediğim gibi evleniyorlar. Bu arada evlilik içerisinde Gabriel Easter'a fiziksel şiddet uyguluyor çok defa. Hatta bir defasında Easter'ı boynundan tutarak çekiştiriyor ve Easter artık sonunda beni öldürecek diye düşünüyor. Fiziksel şiddetin raddesi gün geçtikçe artıyor çünkü. Yani esasında sadece böyle ufak çaplı tartışmalar yaşamıyorlar. Başka sıkıntıları da var. Bunun dışında yine verilen bir bilgiye göre yaşadıkları bir başka sıkıntı da Gabriel'in çalışmakta olduğu eğlence mekanlarından birinde Easter'ın da çalışması için ısrarcı olması. Bunu Gabriel kabul etmiyor ancak Easter ve Easter'ın ailesi bu konuda Gabriel'in baskı altında tuttuğunu söylüyorlar Easter'ı. Gabriel Easter'ın burada eskort olarak çalışmasını istiyor. Ve bir süre sonra da Easter bu mekanda eskort olarak çalışmaya başlıyor. Bunun haricinde, tüm bunların haricinde aslında çok başka bir problemleri daha var. Bu problem de Gabriel'in çapkınlığı. Tahmin edebileceğiniz gibi Gabriel'in böyle hem çalıştığı hem de takıldığı mekanlarda esasında çok fazla kadın var. Ve Gabriel'in bu kadınlarla da böyle çok samimi ilişkileri oluyor ve Easter bundan son derece rahatsız, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi. Sonuç olarak çok fazla tartışma yaşıyorlar aslında bu konularla alakalı ama Easter gerçekten çok baskılanmış ve ezilmiş durumda. Eminim bunu yaşayan kadınlar çok daha iyi anlayacaklardır. Çünkü o evde hem fiziksel hem de psikolojik şiddet görüyor. Ve aslında ailesiyle de iletişimi tamamen artık kopmuş olduğu için dönebileceği, kaçabileceği bir yer olduğunu da düşünmüyor yüksek ihtimalle. Bu nedenle bunu çekmeye devam ediyor ne yazık ki. Yani aslında dediğim gibi bu konuda tartışmalar yaşansa da Easter bundan her ne kadar rahatsız olsa da işler her zaman Gabriel'in istediği şekilde ilerliyor. Şimdi daha önce bahsettiğimiz e, o serin Eylül gününe, hastane bahçesine geri dönüyoruz. Ufak bir hatırlatma yapmam gerekirse bildiğiniz gibi bir kadın bir erkek B M W e, araçlarından inerek bir kadını kafasından vurulmuş bir şekilde hastaneye getirmişlerdi. Ve bu kadının kendi kendisini vurduğunu söylemişlerdi görevlilere. Kadının durumu oldukça kritikti ve bu kadın ne yazık ki Easter'dan başkası değil.
Biliyorsunuz dokuz yüz on bir yetkilileri de güvenlik görevlisinin dikkati sonucunda çağrılıyordu bu alana ve gelip burada çalışma yapmaya başlıyor dokuz yüz on bir yetkilileri. Elbette ilk olarak yaptıkları şey hastane kameralarını incelemek oluyor. Kameralara baktıklarında bu zavallı kadını, yani Easter'ı hastaneye getirip bırakan erkek kişinin Gabriel olduğunu görüyorlar. Gabriel'in yanında bir de kadın var, görevlilerin söyledikleri gibi aynı şekilde. Bu kadının kim olduğunu araştırıyorlar ve Maire isminde e, striptizci olarak çalışan bir kadına ulaşıyorlar. Bu arada ismin telaffuzundan çok emin değilim çünkü üç farklı belgeselde üç farklı şekilde telaffuz edilmiş. Ben Maire olarak bahsedeceğim kendisinden fakat farklı bir telaffuzu da olabilir isminin. Ee, dediğim gibi Maire de o esnada burada. Bu oldukça şaşırtıcı geliyor e, polislere. Çünkü baktığınız zaman zaten kocasının eşini kendisini vurmuş bir şekilde hastaneye bırakıp devamında ortamdan uzaklaşması da ilginç. Ve bu ana ortak olan başka bir kadının olması da oldukça ilginç. Haliyle hemen e, polisler giderek e, Gabriel'i evinden almak istiyorlar. Ancak Gabriel'i evde bulamıyorlar. Ve e, geçen dört gün boyunca da Gabriel'i bulamıyorlar ev içerisinde ama bu günler içerisinde, yani bu süre zarfında ev için arama izni çıkarıyorlar. Gidip evde bir arama yaptıklarında evin asıl büyük yatak odasında çok fazla kan izine rastlıyorlar. Ve yaptıkları çalışmalar ve incelemeler sonucunda da aslında burada bir şekilde delillerin karartılmaya çalışılmış olduğunu görüyorlar. Yani kan izleri temizlenmeye çalışılmış, böyle telaş içerisinde yapılmış bu ve pek de başarılı olunamamış aslında. Ee, bunun üzerine arama çalışmaları genişletiliyor elbette. Aynı zaman aralığında Maire'e de ulaşılamadığı için ikisinin birlikte kaçtığı düşünülüyor. İkisi için de bir arama kararı çıkarılıyor. Hatta ikilinin bir benzin istasyonundaki görüntüleri polisin eline ulaşıyor. Ve arama kararının çıkarılmasından sonra dört gün kadar bir zaman geçiyor ve bu dördüncü günde Gabriel ve Maire birlikte yakalanıyorlar ve tutuklanarak gönderiliyorlar hapse. Aynı zaman aralığında elbette en başta da bahsettiğim gibi kafasından vurulan Easter'ın durumu oldukça kritik. İlk bulunduğu hastanede böyle yeterli ekipman bulunmadığı için başka bir hastaneye sevk ediliyor helikopter ambulansla. Doktorlar kendisinin beyin ölümünün gerçekleşmesini bekliyorlar. Zaten o esnada hani bilinçli bir halde değil, oldukça kötü durumda. Ancak herkes dediğim gibi ölmesini bekliyor. Hem doktorlar hem Gabriel hem Maire hepsi yaşamasını beklemiyorlar kesinlikle aldığı bu vuruştan dolayı.
Ancak beklenen olmuyor ve e, tüm hikayelerimizden farklı olarak burada kurbanımız Easter hayata geri dönüyor. Bu durumdan kesinlikle bir mucize diye bahsediyor doktorlar. Ve e, Easter dediğim gibi hayata dönüyor. Ancak elbette böyle çok hayati bir bölgeden vurulmuş olduğu için her şey e, ilk başta eskisi gibi olmuyor. Kendisi konuşamaz durumda ancak bilinci yerinde, belirli şeyleri yazarak anlatabilecek bir kabiliyette o esnada. E, bu arada bu noktaya gelene kadar doktorlar yaptıkları araştırmalarda, incelemelerde başın bu bölgesinden kişinin kendisini vuramayacağını söylüyorlar ve bunu infaz tipi atış olarak nitelendiriyorlar. Yani burada söylenmesi, söylenmeye daha doğrusu çalışılan şey başlangıçta Gabriel'in ve Mair'in verdiği ifade olan kendisini vurdu, kendisini vurdu kafasından ifadesinin doğru olamayacağı. Çünkü başının arka tarafından vurulmuş ve bu bölgeden bir insanın kendi kendisini vurması mümkün değilmiş. Zaten mantıklı da değil. Bunun devamında savcıyla görüşmeler yapıyor Easter. Dediğim gibi bunu yazışarak yapıyor esasında. Ve bu e, yazdığı yazılarda da belirttiği şey eşi Gabriel'in kendisini vurduğu yönünde. Elbette mahkeme süreci de başlıyor o esnada ve e, Gabriel ve Mair ilginç bir şekilde e, hala e, Easter'ın kendisini vurduğunu söylemekte ısrarcı oluyorlar. Artık doktorların açıklamaları var ama e, yine de buna rağmen hayır biz bir şey yapmadık, o kendi kendisini vurdu e, yatak odasında diye anlatıyorlar. Ancak bu noktada e, asıl böyle belirtilmesi önemli olan şey Easter'ın artık hayata döndüğünü, yani bitkisel hayattan çıktığını, savcıyla ve yetkililerle konuşabilir durumda olduğunu e, Gabriel ve Mair'den saklıyor yetkililer. Bunun nedeni de onları biraz daha hazırlıksız yakalamak istiyorlar. Çünkü eğer e, bunu öğrenirlerse yeni bir yalan ifade üzerinde, yeni bir e, durum üzerinde çalışma şansları olabilir. Bu şansı elde etmelerini istemiyorlar haklı olarak ve bunu söylemiyorlar. Onlar da Easter'ın hiçbir şey anlatamayacağını düşündükleri için hala onun kendi kendisini vurduğunu söylemeye devam ediyorlar. Bu noktada elbette Easter çok farklı rehabilitasyon süreçlerine giriyor. Zavallı kadın gerçekten kafatasının bir bölgesini tamamen kaybetmiş durumda. E, belgesel içerisinde bu fotoğraflar vardı ancak ne yazık ki internette bunlara ulaşamadığım için koyamıyorum, paylaşamıyorum şu anda sizinle. Hakikaten çok korkunç bir görüntü ve çok korkunç bir şey yaşamış bu zavallı kadın. Bunun devamında da bir operasyon daha geçiriyor ve çok zorlu bir operasyon geçiriyor gerçekten ve bu kafatası tekrar yerine koyuluyor.
E, devamında da dediğim gibi ek tedaviler almaya başlıyor. Bu tedaviler hem zavallı kadının e, hareket kabiliyetini arttırmaya yönelik tedaviler, hem de aslında bir kısmını kaybetmiş olduğu hafızasını tekrar canlandırmaya yönelik tedaviler. Ve yaklaşık bir sene sonra da bu tedaviler e, gerçekten karşılığını vermeye başlıyor. Ve Easter bir şeyler hatırlıyor. Easter'ın hatırladığı şey yatak odasına girdiği, bu öldürüldüğü gün kendi yatak odasına girdiği ve yatak odasında bir kadın gördüğü, kadının elinde silah olduğu ve eşi Gabriel'in de bu kadına vur onu dediği. Devamıyla alakalı hiçbir şey hatırlamıyor. Sonrasında tek hatırladığı helikopter ambulansla başka bir hastaneye sevk edildiği o zaman. Bu çok önemli bir bilgi çünkü o ana kadar aslında yetkililer Gabriel ve Maira arasındaki bağlantıdan tam olarak emin olamıyorlar. Ee, şöyle ki elbette birbirlerini tanıdıklarını biliyorlar ancak suç ortaklıklarıyla alakalı bilgiye sahip değiller. Maira bu işin neresinde hiçbir fikirleri yok. Ee, o ana kadar bir suç ortaklığı olduğundan eminler çünkü birlikte getiriyorlar sonuçta hastaneye zavallı kadını. Ancak bu suç ortaklığının dediğim gibi e, derecesinden emin değiller ve atışı yapan kişinin hep en başından beri Gabriel olduğunu düşünüyorlar. Bunun elbette en büyük nedenlerinden biri Easter'ın verdiği ilk açıklamada, yani e, yazarak savcıya verdiği ifadede kendisine eşi Gabriel'in vurduğunu söylemesi. Ancak o esnada e, bir dizi operasyondan geçmiş ve çok zor durumda olan, hafızası da iyi durumda olmayan Easter'ın ifadelerinin çok da güvenilir olamayacağını bilmek gerekiyor. Bunun devamında mahkeme sürecine Easter'ın da katılımıyla devam ediliyor. Easter o ana kadar vereceği ifadeye savcıyla ve birlikte çalıştığı avukatlarla birlikte çalışırken çok daha aslında kendine güvenen bir ifadesi var. Kendini güçlü hissediyor hayata geri döndüğü için. Ama maalesef mahkeme salonuna girdiğinde ve karşısında Gabriel'i gördüğünde pek de böyle hissetmiyor. Tamamen farklı birine dönüşüyor. Bunun nedeni elbette şu ana kadar, yani o ana kadar, mahkeme anına kadar Gabriel tarafından oldukça sindirilmiş olması. Ve onu gördüğü zaman yine aynı ezilmişlik hissini yaşıyor yüksek ihtimalle. Ancak yine de hiçbir problem olmadan ifadesini aynı şekilde mahkemede de veriyor jüriye karşı. O noktada savcı kendisine o gece yatak odasında gördüğü kadının o anki mahkeme salonunda olup olmadığını soruyor ve elbette Maira aslında orada. Ancak ne yazık ki Easter baktığı zaman e, bu kadını hatırlayamıyor ve mahkeme salonunda olmadığını söylüyor e, o gece gördüğü kadının. Bu elbette e, Mair'i savunan avukat için büyük bir koz oluyor. Ancak neyse ki yapılan çapraz sorgular sonucunda Mair ve Gabriel bu olayı kabul etmek durumunda kalıyorlar. Özellikle Mair olayları oldukça e, akıcı ve ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Gabriel'in e, yine aynı şekilde oldukça pişkin olduğunu söylemekte e, bir sakınca yok diye düşünüyorum. Öyle davranıyor.
Bu noktada olaylar şu şekilde ilerlemiş. Bahsi geçen bu vurulma olayının yaşandığı günden yaklaşık üç hafta kadar önce Mair ve Gabriel, Mair'in striptizci olarak çalışmakta olduğu yerde tanışıyorlar. Devamında birkaç defa buluşuyorlar ve buluştukları yer Easter'ın evi, yani Easter ve Gabriel'in birlikte yaşamakta olduğu ev. E, cinsel anlamda birliktelikleri oluyor. Bu birliktelikler de yine e, bu bahsi geçen büyük yatak odasında gerçekleşiyor. Bir gün yine birlikte eve gidiyorlar Gabriel ve Mair. Mair orada alkol alıyor ve daha sonrasında da e, çiftin yatağında uyuyakalıyor. Daha sonra sesler duyuyor. Bu seslerden e, anlaşıldığı kadarıyla Easter eve gelmiş ve yatak odasına girmek istiyor. Ancak Gabriel onu engelliyor. Girmemesini söylüyor. Ona, o noktada e, Mair panik olarak Gabriel'in silahlarından birini alıyor eline ve e, kapıya doğrultuyor. Devamında Easter e, o esnada Gabriel'in kilitlemiş olduğu, yani kilitli olan yatak odasının kapısını zorlamaya başlıyor. Eşinin kendisini sürekli olarak aldattığını da bildiği için muhtemelen meseleyi çözmeye çalışıyor o sırada. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. E, kapıyı zorluyor zorluyor ve en sonunda açıyor. Açtığı anda da Gabriel Mair'e vur onu diye bağırıyor. Yani aynen Easter'ın hatırladığı şekilde ilerliyor mesele. Ve bunun üzerine Mair de e, ne yapacağını bilemeyerek iki el ateş ediyor ve Easter'ı vuruyor. Bu açıklamalardan sonra asıl azmettirici kişi olduğu için Gabriel e, yirmi altı yıldan yetmiş beş yıla kadar, e, tetiği çeken kişi olduğu için de Mair on iki yıldan otuz beş yıla kadar hapis cezasıyla e, yargılanmaya başlıyorlar. Ancak ne yazık ki ne belgeselin devamında ne de e, yaptığım diğer araştırmalarda net kararla alakalı bir bilgi yok. Bu nedenle hala devam eden bir dava olabilir diye düşünüyorum. Net karar henüz açıklanmamış olabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda böyle biraz stalkladım da elbette. E, Easter'ın ailesinin Facebook hesaplarını falan buldum. Bunlara baktım. E, onlar da net kararla alakalı bir paylaşımda bulunmamışlar. Çünkü her ne kadar e, Easter'ın evliliğinden sonra onunla olan bağlantılarını tamamen koparmış olsalar da elbette kızlarının başına böyle bir şey geldikten sonra davanın takipçisi oluyorlar. Eğer sizlerin bu konuda herhangi bir bilginiz varsa benim bildiğimden daha farklı paylaşabilirseniz çok sevinirim. Ben açıklanmış net karara ne yazık ki ulaşamadım. Aslında bu noktada e, hikayenin sonuna gelmişken benim belirtmek istediğim çok önemli bir şey var. Hatta e, paylaşmak istediğim diyeyim. Bu e, dava dosyaları e, medyaya da yansıdığı için, yani görüntülü olarak böyle mahkeme salonunda kameralar var, hepsini izleyebiliyorsunuz.
O esnada aslında çok rahatsız edici olarak gördüğüm bir şeyle karşılaştım. Easter'a sürekli olarak işiyle alakalı, yani eskortluk yapıyor olmasıyla alakalı sorular soruyor sanık avukatları. Konuyla alakası olmamasına rağmen sürekli eskorttunuz değil mi? Alkol alır mısınız? Gibi soruları oluyor. Bunlar bence çok rahatsız edici çünkü aslında Gabriel de benzer bir yaşam stiline sahip. Çok fazla kadınla birlikte oluyor bu tarz mekanlarda. Bu tarz mekanlarda yine çalışıyor o da. Aynı zamanda keyif içinde vakit geçiriyor bu tarz yerlerde. Ancak Gabriel'e hiç bu tarz sorular gelmiyor. Ee, bu böyle bizim ülkede alışık olduğumuz bir şey aslında. Hani kadının işi üzerinden, yaptıkları üzerinden vesaire yaşam hakkının daha az olduğunu düşünmek ama bu zannediyorum ki başka ülkelerde de bu şekilde ilerliyormuş. Ee, bu yaş, bu aslında e, yaşam hakkı gerçekten kutsal ve herkes için kutsal. Ee, hiçbir şekilde birini diğerinden ayırmamız mümkün değil yani. Bu konuda hepimiz dikkatli olmalıyız diye düşünüyorum. Çok böyle dikkatimi çeken bir şey olduğu için de paylaşmadan geçmek istemedim. Evet, bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Umuyorum sonuna kadar ilginizi hiç kaybetmeden dinleyebilmişsinizdir. Ee, ayrıca yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz ve bu tarz gerçek suç hikayelerini dinlemeyi seviyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde tekrar görüşebilmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.